Evet arkadaşlar, bugün size bir şey söyleyeceğim. Tüm birleşmelerimi göstereceğim arkadaşlar size. Ben tüm birleşmelerimi böyle kaydediyorum. Onların hepsini göstereceğim. Durun. Ekranımı da açayım isterseniz. Arkadaşlar. Şimdi size bunları göstereceğim. İlk birleşmemiz burada. İlk birleşmemiz. Burada ben YouTuber'larla birleştim arkadaşlar. Başka YouTuber'larla. Durun bakın, göstereceğim şimdi size. Nerede? Heh, bakın. Başka YouTuber'larla birleştim. Bunların hepsi YouTuber, buradakinin hepsi. Arkadaşlar. Şimdi diğerlerimiz şu. Bu kişilerle birleştim burada da bakın. Burada da bir tane YouTuber var. Bakın şu sağdaki Samba ailesi yazan bir tane daha YouTuber. Arkadaşlar. Diğerimiz hemen gelsin. Diğer birleşmemiz işte bu. Gördüğünüz gibi adları da burada yazıyor. Diğer birleşmemiz bu. Diğeri bu. Bakın. Diğeri bu. Diğeri bu arkadaşlar. Sonraki bu. Sonraki de bu. Sonraki burada bir tane kule yapmıştım, o çıktı. Ben bir sürü süper işi yüklediğim için. Burada diğeri. Diğerine geçelim. Burada. Bakın şu sağdaki yeşil olan da bir tane YouTuber. Şu yeşilli olan. Bu. Bu kişi bu da başkaları. <clears throat> Burada vallahi bir şey soracağım ama 11 kişi birleştik arkadaşlar. Baksanıza arkaya bakın, öne bakın. Ben arkalarda bir yerdeyim. Önlerdekilerden değilim. Bakın. 11 kişi var. İngilizce birisinin dünyasına gitmişim. O yüzden İngilizce yazıyor.
Bakın diğerleri görünmüyor ama sonra görünüyor. Bunlar da değil zaten. Burada da birisiyle birleştik. Burada da. Burada da. Burada da. Burada değil. Burada. Burada birleştik. Burada da. Burada da. Bak bir tanesinde Alp Sanat yazıyor. Yani o da bir tane YouTuber. Alp Sanat YouTuber. Artık bunu bilirsiniz. Onunla birleştim. Alp Sanat yazıyor. Başka bir YouTuber. Yine başka bir YouTuber. Yine. Yine. Ya YouTuber değil ki bunlar ya. Ben YouTuber diyorum, kafam karıştı. Bu ne ya? Sonic Bebe yazıyor. Burada da dur var. Burada başkasıyla birleştik. Burada da şey yapıyorduk. Hani var ya şu parkur. Burada da oynadık bir şeyler. Burada da. Burada yine parkur yapacağız. Burada bilmiyorum. Burada çok çılgın şeyler oluyor zaten arkadaşlar. Burada daha çok çılgın bir şeyler oluyor çünkü kovala gidiyoruz. Ve gerçekten gittik. Bakın. Sonra burada benim arkadaşım çok, arkadaşım da değil aslında. Başka bir şeysiyle birleştik ama kanka olduk. Bakın burada hep kankalığımız var. O kişiyi de özledim ya. Çok uzun zaman geçti. Böyle var. Bu var. Bu var. Altın kafası var şurada. Bu var. Bu var. Bu var. Neredeyim ya ben? Şuradayım. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Tek tek kaydırıyorum arkadaşlar.
Ne kadar çok birleştim. Ben aslında her gün bir kere, iki kere, bir kere mi, her gün bir sürü kere birleşiyorum arkadaşlar. O yüzden olabilir. Çok fotoğraf. Çünkü ben her gün, yani her gün ama her gün başkasıyla birleşiyorum. Burada ne olduğunu hiç anlamadım. Çünkü ders düşüyordum. Burada da aynısı. Burada da düşmeler. Bu Minecraft arkadaşlar. Eskiden ben Minecraft'ım vardı. Bakın çok gelişmiştim. Sonra evde baba düşünce çok sinirlendim ve sildim. Bakın elmas kazma bile yapmıştım. Elmas bulduğum gün. Burada da birleşiyoruz. Arkadaşlar burada özür dileyeceğim çünkü orayı beni kaçırdı. Yani kötü oyun kurucu. Bakın şöyle başladı. Hemen açıyorum. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar, tamam mı? Sonra ben bir baktım, şuradan mor şeyler geliyor. Ben de mor bala bakmaya düşündüm. Kaykayımı ve kuşumu bırakıp. Mor balın orada bir sürü bal taşmıştı. Oradan gizlice baktım. Oraya bakmaya çalıştım. Sonra bakarken beni görecek diye ağaca saklandım. Moraya gidiyordu. Moraya gülmeye başladı. Ve Morayı işareti yaptı. Sonra bir anda patladı. Sonra beni buldu ve gülmeye başladı. Beni kendi yerine götürdü. Ve arkadaşlar sonra beni burada hapsetti işte. Sonra gitti. Beni şuraya koydu. Sonra yine güldü. Yine aynalarını yaptı. O kadardı. Ben onu bir gün kendim. Bakın bu eksi Minecraft evimde. Bakın ne kadar büyük. Şu şey olan da beyaz olan da köpeğimin eviydi. Ama köpeğim o şeyde öldü işte orada. Hem o lava düştü, ben de lava düştüm. Bakın köpeğim ama öldü. Maalesef.
Bakın bu arada yeni kötü kişi gelmiş. Bu her yere gökkuşağı yapıyormuş. Baksanıza. Burada zaten altın yapmıştım bunu. Burada da bunu altın yapmıştım. Burada da buna. Burada da bunu. Arkadaşlar devamı gelecek. Görüşürüz. Like atın, abone olun. Bildirim çünkü ne zaman video geldiğini bilin. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.